için çok kıymetli. İztek benim de yakından takip ettiğim çok önemli bir markaya dönüştü. Burası Kayışdağı Mahallemiz. Kayışdağı Mahallemiz Ataşehir'in en büyük mahallelerinden biri ve 4 mahallemizin kesişim noktasında Kayışdağı, Atatürk, İçerenköy ve Küçük Bakkalköy mahallemiz burada kesişiyor. Bu mahallelerimizde yüz binlerce vatandaşımız yaşıyor. Aynı zamanda Bostancı Dudullu metrosu da buradan geçiyor. Bostancı Dudullu metrosunun Kayışdağı durağındayız. Kayışdağı durağımızdaki belki depo olarak kullanılacak bu alan bugün Türkiye'nin geleceğine katkı sunacak, ülkemizin geleceğine katkı sunacak bir teknoloji merkezine dönüşmüş. Bu hayale ortak olan, katkı sunan bütün belediye çalışanlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, başta da Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na sizden büyük bir alkış istiyorum. Dile kolaydır. 672 girişimci Tech İstanbul'dan destek almış. 174 binden fazla kişi eğitim ve etkinliklerle, teknolojiyle buluşmuş. Girişimciler 118 milyon dolar üstünde yatırım almış ve ekosistemde 3450'nin üzerinde istihdam yaratılmış. Bunlar sadece rakam değil, 3450 insan iş bulmuş, 118 milyon yatırım ülkemizde hayata geçirilmiş. Burada teknoloji merkezimizde neler var diye sorarsanız 3855 metrekare bu alan. 3855 metrekare alanda girişimcilik ofisleri, açık çalışma alanları, eğitim sınıfları, prototip geliştirme odaları ve etkinlik salonları var. Anadolu yakamızın en kapsamlı teknoloji merkezlerinden biri bugün Ataşehir'de hayata geçiyor. Veriyi doğru kullanan şehirler geleceği doğru yönetir diyorlar dünyada. Bunun en doğru örnekleri New York'ta var, Singapur'da var, Seul'da var, Amsterdam'da var ve İstanbul'da Büyükşehir Belediye'mizin vizyonuyla bu şehirlerle yarışır hale geliyor. Bu da bizim için büyük bir mutluluk. Teknoloji bir yandan da gelecek demek. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız mirasla geleceğimize yatırım yapıyoruz. Gençlerimize yatırım yapıyoruz. Teknoloji bizi gelecekte muasır medeniyetler seviyesine taşıyacak ve bu yolda Büyükşehir Belediye'miz de çok kıymetli bir hizmete burada can veriyor, can suyu veriyor. Eminim çok başarılı girişimciler çıkacak bu merkezden. Şu an aranızda olan girişimci arkadaşlarımızdan unicornlar çıkacak. Biz de onlarla gurur duyacağız. Ülkemizi dünyanın dört bir yanında temsil edecekler. Ürünlerini milyonlarca kullanıcı dünyanın dört bir yanında kullanacak. Hem ülkemizin ekonomisine büyük katkı sunacaklar, hem de bizi her alanda bayrağımızı en yukarıya taşıyarak gururlandıracaklar. Tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimize, Sayın Genel Sekreterimize, bütün ekibe ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Teknolojiyi kullanarak daha sürdürülebilir, daha verimli, daha adil bir kent yönetimini hep birlikte başarabiliriz. Biz Ataşehir'de bu vizyonla çalışıyoruz ve hep birlikte daha güzel günleri kuracağımıza emin olduğumu belirterek her şey çok güzel olarak olacak diyerek sizleri selamlıyor, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ataşehir Belediye Başkanımız tüm detaylarıyla merkezimizi çok güzel bir şekilde tanıttı. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, gençlerin önünde olmak, onlara yol açmak önemli bir misyon ve çok önemli bir vizyon. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte gençlerimiz için daha ne yapabiliriz diyerek düşünen İstanbul Büyükşehir Belediye yöneticilerimiz var. Ne mutlu ki Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimizin bayrağını devralan ve gençlerimiz için çok çalışan ekibin başındaki isim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan Bey için hitap edecekler. Lütfen alkışlarınızdan davet ediyorum.
Sayın Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın Bey, saygıdeğer parti meclis üyelerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz, Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Onursal Adıgüzel, ilçe ve büyükşehir meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, Smart'ın kurucu ortağı Sayın Gönenç Başol Bey, değerli girişimciler, kıymetli İstanbullular, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlamadan önce vatani görevleri sırasında şehit düşen kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize de başsağlığı dilemek istiyorum. Bugün Tech İstanbul Kayışdağı Teknoloji Merkezimizin ikinci etap açılış töreninde bir aradayız.
Her birinize aylardır hukuksuzca Silivri zindanlarında yatan İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun selam ve sevgilerini getirdim. Merkezimizin ilk etabının açılışı 14 Mart 2024'te Ekrem Başkanımızın katılımıyla burada gerçekleşmişti. Bugün aramızda değil ama açılış için çok heyecanlı olduğunu biliyorum. Dün akşam bir not gönderdi, gençlerin yanında olmaya devam edelim diye. Biz de buradan kendisine bir selam göndermek istiyoruz Ekrem Başkanımıza. Selam olsun Ataşehir'den ve Anadolu yakasından, tüm İstanbul'dan ve Türkiye'den. Ekrem Başkanımızın vizyonuyla İBB olarak teknoloji üreten, inovasyonu büyüten, geleceğe yön veren bir İstanbul için çalışmaya devam ediyoruz. Bugün Tech İstanbul Kayışdağı Merkezi'nin ikinci etabını hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tech İstanbul, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairemizin Akıllı Şehir Şube Müdürlüğü'ne bağlı olarak genç, güçlü ve örnek bir girişimcilik ekosistemi gösteriyor. Tech İstanbul programlarıyla girişimcileri fikir aşamasından son aşamaya kadar destekliyor. Gençlerimizin teknolojiyle buluşmasını sağlıyoruz. Kayışdağı Teknoloji Merkezimiz aynı zamanda biraz önce başkanımız da söyledi, İstanbul'un Anadolu yakasındaki İstanbul Büyükşehir'in kurduğu ilk girişimcilik ve teknoloji merkezi. Merkezimizde girişimciler 7 gün 24 saat çalışabilecek, gece gündüz teknoloji üretebilecekler. Hani İstanbul canlı ve yaşayan şehir, burası da canlı ve yaşayan bir yer, 24 saat çalışacak. Değil mi Murat Bey? Tamam. Değerli misafirler, dünyamız hızla değişiyor. Teknoloji hızla ilerliyor ve gelişiyor. Geleceği yakalamak için bizim de değişmeye ayak uydurmamız şart. Ekrem Başkanımız 2019'da göreve geldiği günden bugüne işte bu anlayışla çalıştı ve mücadele etti. Bugün 12 metrekarelik hücresinde bile hala İstanbul için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, yaş almışlarımız için üretmeye devam ediyor. Özellikle gençlerin ve çocuklarımızın geleceği için İstanbul'da girişimciliğin desteklenmesine büyük önem veriyor. Ülkemizin gençleri pırıl pırıl. Her biri cihana bedel, bizim Anadolu'da zehir gibi gençler derler. Yani süper zeki gençler. İhtiyaçları olan tek şey desteklenmek ve nitelikli imkanlara sahip olmak. İşte biz burada Bunu yapmaya çalışıyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak. Gençlerimize güveniyoruz. Gereken imkanları sunacağız. Sunmaya devam edeceğiz ve onların da yapabileceklerinin sınırının olmadığını biliyoruz. Hani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetimizi ve ülkemize her zaman gençlere emanet ettiğini hiç unutmadığımız gibi bizim gençlerimizin zeki, çevik ve aynı zamanda çalışkan olduğunu da asla unutmuyoruz. Ülkemizi dünya ile rekabet edecek düzeye getirecek gençlerimizi göreceğiz buradan, göreceksiniz. Şöyle düşünün, 100 yıllık, 102 yıllık bir cumhuriyet. Teknoloji 1980'lerden sonra hızlanarak hayatımıza girmiş durumda. Cep telefonlarının ilk çıktığı zamanla bugünkü zamanı düşündüğünüzde toplam aslında 30 yıllık bir zamanı hayal edin Türkiye'de ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 2019 yılına kadar, Ekrem İmamoğlu seçilene kadar mutlaka bir şeyler yapılmıştır gençler için ama böyle bir imkan ve ortam sağlanmamıştır. Biz işte sadece İstanbul'da yol yapmak için, köprü yapmak için değil, gençlere, çocuklara, kadınlara tüm hizmetleri sunabilmek için 2019'dan sonra vizyonumuzla seçildik ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Biraz önce eski milletvekilimiz, genel başkan yardımcımız, şimdi bütün tecrübesiyle Ataşehir'e hizmet eden kardeşim Onursal Adıgüzel'in söylediği gibi 670 civarındaki kardeşimiz tam bu tesislerde 118 milyon dolarlık iş hacmine ulaşıyorlar. Bu aslında bugünkü parayla 5 milyar. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi gençlere ne yaptı diye sorarsanız 670 gence imkan sağladı. Onlar da Türkiye ekonomisine tam 5 milyar lira fayda sağladılar. Ve bu daha başlangıç. Yani bu geldiğimiz nokta insanların buraya alışması, bilginin buraya aktarılması, insanların birbiriyle ortak çalışmayı öğrenmesi aslında bir başlangıç. Göreceksiniz ki yarın dünyanın en büyük teknoloji şirketleri İstanbul'dan ve Türkiye'den çıkacak. İşte bir gün onları gördükçe televizyonlarda veya gazetelerde, sosyal medyada şöyle diyeceğiz işte. Cem Aydın da buradaydı, Onursal Bey de buradaydı. Murat Yazıcı ya da Recep Korkut, Genel Sekreterimiz Profesör Doktor Volkan Demir diyecek ki ha üniversitede öğretmişim, ha belediyede genç yetiştirmişim deyip o mutluluğu birlikte yaşayacağız. İşte biz Türkiye'nin geleceğini birlikte inşa edeceğiz. Göreceksiniz bu gençlerle beraber Türkiye Hani nasıl gelişecek ve büyüyecek, çağ atlayacak diye sorduklarında çok basit. Biz imkan sağlayacağız. Onlar da bize geleceği getirecekler. Şimdiden dört başarı ödülü kazanarak bizi gururlandıran tüm gençlere teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz yıl en iyi hızlandırıcı kuluçka programı seçilen Tech İstanbul, İstanbul'umuzun girişimcilik konusunda dünyadaki önemini ve gücünü bize hissettirdi ve göreceksiniz gelecekte daha büyük noktalara geleceğiz. Ekrem Başkanımız vizyonuyla Büyükşehir Belediye'mizin projeleriyle dünyaya örnek olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Hatırlayın, Yuvam İstanbul kreşleri, New York Yuvam kreşleri, bugün Tech İstanbul'la, yarın Washington'da Tech Washington ya da Tech New York olarak kurulacak teknoloji merkezleri olacak. Halkçı ve sosyal belediyecilik anlayışımız ülkemizin dört bir yanına yayılıyor ve dünyaya da örnek oluyor. Biraz önce ortak çalıştığımız kardeşimiz de söyledi. Burası bir geliştirme noktası ve laboratuvar gibi düşünün. İstanbul, hep söylediğimiz bir şey var. 3 imparatorluğa başkentlik yapmış. Peygamber Efendimizin müjdelediği, fethedilecek dediği şehir. O zaman Bizans ya da Roma'da bu şehir. Dolayısıyla İstanbul'da üretilecek her şey dünyanın hizmetine açık. Çünkü İstanbul dünyanın başkenti ve dünyanın kapısı. Dolayısıyla buradaki gençler dünyanın kaderini değiştirecekler. Bu gururla hizmetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Var gücümüzle gece gündüz genel sekreterimizle, genel sekreter yardımcımızla, ilçe belediye başkanlarımızla çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Gençlerimizi, girişimcilerimizi ve teknoloji alanında çalışan vatandaşlarımızı her zaman desteklemeye devam edeceğiz. Bu merkezin kapısından giren herkes başarı hikayeleri yazacaklar. Bizim inancımız buna tam. Merkezimizin geliştirilmesinde emeği geçen öncelikle Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Onursal Adıgüzel'e, önceki dönem genel sekreter yardımcılarımıza, bir kısmı maalesef gereğinden fazla ürettiği için biraz beklesinler diye Silivri'ye atılan yol arkadaşlarıma, ama bu cumhuriyette, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette bir Gökbürkan gider, bir Volkan gelir, bir Volkan gider, bir Murat gelir, bir Cem gelir. Dolayısıyla Cumhuriyet'in yıldızları ve geleceği bitmez. Bu vesileyle İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hayatı okuduğu için, geleceği gördüğü için İstanbul'da ve Türkiye'ye ve dünyaya bir umut ışığı yaktığı için buradan teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle inşallah duamız öyle. Hep söylediğim bir şey var. Bizim duamız bir kişiden beklenen duadır. Kimin duasının geçeceğini kimse bilmez. İnşallah buradakilerin birisinin duası geçer ve bu gece Ekrem İmamoğlu serbest bırakılır. Bugün de Genel Başkanımız şu an Silivri'ye gidiyor onunla görüşmeye. Akşam Sultan Gazi mitingimizde bir bakmışsınız ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı efendime söyleyeyim otobüsün üstünde Sultan Gazi'de konuşma yapıyor. İnanmayabilirsiniz ama Ataşehir'de Kayış Dağı'nda 118 milyon dolar ciro yapacak gençler, ülkeye para kazandıracak gençler de buradan çıkar mı diye düşünenler vardı. Ama biraz önce Onursal Bey de söyledi. Demek ki oluyormuş. İstemek başarmanın yarısıdır. Gönlümüz belediye başkanımızla, tekrar Ataşehir Belediye Başkanımıza, genel sekreterimize, genel sekreter yardımcılarımıza, daire başkanlarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet, tesisi bir gezelim.
Efendim böylelikle kapılarını açmış oldu Tech İstanbul. Buyurun başkanım.
Bu arada bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Genel sekreterimiz merdivenleri inerken anlattı. Ben tabii buraya gelene kadar gerçekten metro istasyonunun altındaki bir yer olduğunu ben de bilmiyordum. Dolaştık.